Başladım. Oğuzhan havuza doymalara doyamadı. Video çektirmelere doyamadı. Hadi bakalım. Hı. Evet. Kaç saniye? 15 saniye oldu sanki. Hadi bakalım. Tamam. Dikkatli ama bak. Tamam, tuzlu su değil. Heh. 1, 2, 3. Haydi. Hoppa. <laughs> Seni yerim ya.
Bir daha yapıyoruz. Bu sefer burada.
Heh.
Arkadaşlar.
Ha. Evet. Bunu Oğuzhan'ın bloğunda paylaşacağız. Oğuzhan TV. Canlı yayın. Hadi. Oley! Yaz tatili Oğuzhan keyfi. Değil mi? Oh! Müzikle nasıl yüzülür? Dikkat et kafana. Ha, 5.
Ne?
5 miydi? Öyle bir şeydi.
5.
Yani. Hadi. Evet. Evet, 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 evet. Evet. Tamam mı? Son 3, 2, atla. Evet. Hadi sevgili hayranları, Oğuzhan'la seneki tatilde görüşmek üzere. Hoşça kalın.